Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi geometride çemberler konusuna başlayacağız sizlerle birlikte. Bence üçgenlere göre daha zevkli bir konu, eğlenceli bir konu. Çünkü birkaç özelliğin etrafında dönüp duruyorsunuz. Sadece dairede alan kısmına girdiğimizde biraz zorlanıyoruz ama aşılmayacak bir şey değil. Öncelikle çemberin temel elemanlarından bahsedeyim. Düzlemdeki sabit bir noktaya eşit uzakta bulunan noktalar kümesi. Neden? Bir nokta çizdiniz. Buna eşit üç santim uzakta şu, üç santim uzakta şu, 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 şu. Bunları birleştirdiğinizde pek merkezi olmadı ama bir çember elde edeceksiniz. Bunun düzlemde olduğuna da dikkat edin. Çünkü aynı işlemi uzayda yaparsanız, uzayda bir noktaya sabit uzaklıkta olan noktalar kümesi derseniz bir küre elde edersiniz. Farklı şeylerdir. Çemberin merkezi O ile gösterilir. Yarıçapı merkezden kenara çizilen herhangi bir doğru parçasıdır. Ve en kısa doğru parçası tabii ki. En kısa, en uzun da olmaz zaten, saçma olur yani. Biz buna yarıçap diyoruz. Yarıçapın ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz siz. Hemen devam edelim. Kiriş, çember üzerinde iki noktayı birleştiren doğru parçası. Merkezden geçmek zorunda değil. Merkezden geçene zaten çap adını veriyoruz. Ancak kiriş, görüyor musunuz? Şunlar kirişlerdir. Kirişlere ait bazı özellikler de var. Birazdan göreceğiz. Yay, çember üzerinde iki nokta arasında kalan parça. Yayın bir ölçüsü vardır, bir de uzunluğu vardır. Ölçü açısal olarak ifade edilir. Uzunluk ise normal birim cinsinden ifade edilir. Bakın yay, yay. Çember merkezden büyüdükçe yayın ovalliğinin de değişeceğini unutmayın. Çemberin keseni. Bir kirişi doğru parçası olarak görüyoruz. Kesen ise doğrudur. Yani kiriş var ama kirişin üzerinden sonsuza kadar ne yapıyor? Devam ediyor. Bunlara çemberin keseni denir. Çemberin teğeti ise dışarıdan çembere değip geçen doğrudur. Unutmayın, merkezden teğete çizilen yarıçap daima dik olur. Hoppa. Hemen virüs var. Elimi ağzıma götüremiyorum. Kağıdı böyle alıyorum o yüzden. Çember ile doğrunun birbirine göre durumu. Şimdi eğer içerisinden geçiyorsa bu bir kesendir. Bu kesene olan merkezi uzaklık yarıçap, e, özür diliyorum. Yarıçap burası, merkezi olan bu uzaklık yarıçaptan daha küçük olacaktır. Kısacası h küçüktür r ise merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan küçükse demek ki merkezin içinden geçiyor bu. Kesendir. Ama h eşittir r ise, yani merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçapa eşitse demek ki teğet geçiyor. H R'den büyükse çember bir yana, doğru bir yana. Birbirlerine dokunmazlar. Evet.
Evet. Şimdi bir soruya başlayalım. Bir çemberin merkezinin D doğrusuna olan uzaklığı on iki eksi x santimetre olarak veriliyor. Çemberin yarıçapı iki x santimetre olduğuna göre şimdi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum iki x. Doğru çembere teğet ise, teğet ise böyle geçecek. H da iki x'e eşit olacak. Ama uzaklığı on iki eksi x'ti. Demek ki on iki eksi x iki x'e eşit olacak. üç x on ikiden x dört olacak. Bu bir. Yarıçapı kaç santimetre olur? sekiz. Neden? X'i dört bulduk çünkü. Doğru çemberi iki noktada keserse, doğru çemberi iki noktada kesiyorsa şu h on iki eksi x miydi? on iki eksi x küçüktür iki x olacak. on iki, üç x, x büyüktür dört. Çemberin yarı çapının alabileceği en küçük tam sayı değeri. dörtten büyük olacağına göre beş olur. R. Özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Aha, x'in tam sayı olduğunu söylememiş. X dörtten büyük ya. iki ile genişlet sekiz, iki x. O zaman çemberin yarıçapı en az dokuz olacaktır. Geçelim. Çemberde kirişin özellikleri. Önemli bir nokta ne dedik? Çemberin iç kısmında kalan, çember üzerindeki yaydan iki noktayı birleştiren doğru parçası. Arkadaşlar bunlardan birincisi, çemberden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parçaya böler. Gördüğünüz gibi yarıçap yarıçap. Zaten ikizkenar üçgen. Dikme indirdiniz. E, o zaman bu aynı zamanda açı ortay olur. Dolayısıyla burada iki tane eş üçgen oluşur. E, doğal olarak tabanları da kenar ortay özelliğinden birbirine eşit olacaktır. Mesela soru vermiş. Bir çemberde kırk sekiz santimetre uzunluğundaki kirişin merkez uzaklığı yedi santimetre. Yapalım. Merkez şurası kırk sekiz santimetreymiş. Bu merkez uzaklığı yedi. O zaman yarıçapını soruyorsa kırk sekiz ise yirmi dört yirmi dört ikiye bölecek. yedi yirmi dört yirmi beş üçgeninden ki özel üçgendir. Yarıçapı yirmi beş olur. Yarıçapı otuz santimetre olan bir çember. Hoppa, süper çizdim, kabul edin. Yarıçapı otuz santimetre. Bunu da yazalım, belki lazım olur. Merkezine yirmi dört santimetre uzaklıkta olan bir kirişin uzunluğu kaçtır? Merkezine yirmi dört santimetre. Merkezine yirmi dört. Şurada bir yerde o zaman. Şöyle diyelim mi? Bu kirişi dik kesecek. Burası yirmi dört ise on iki, on iki olacak. Burası yirmi dört. Burası on iki. Burası altı mı? Benden niye istiyordu? Merkezine yirmi dört. Pardon, özür diliyorum, özür diliyorum. Bunlar verilmemiş ki. Ha, pardon. Şimdi şöyle. Kiriş bu. Uzunluğunu bilmiyorum. Merkeze yirmi dört santimetre. Hocam kiriş belki de burada. Hiç fark etmez ki. Gene buradan ben yarıçapı böyle çizebilirim. Sonuçta burası dik olur. Burası yirmi dört olur. Burası altı olur. Ama şöyle bir yarıçap çizersem burası otuz olmayacak mıdır?
altının beş katı, altının dört katı, o zaman altının üç katı. Burası on sekizdir. E burası da on sekizdir. Demek ki bu kirişin uzunluğu otuz altı santimetredir. üç, beş. Kirişi iki eş parçaya bölerdi. beş. Burayı yazdık. Çemberin yarıçapı. Hmm. Şimdi burası üç. Şuraya A diyelim mi? Bu çemberin yarıçapı üç artı A olmayacak mı? Evet. Şimdi şöyle bir yarıçap çizelim. Burası üç artı A. Bakın burada bir dik üçgen var. A kare artı beşin karesi eşittir A artı üçün karesi. A kare artı yirmi beş eşittir A kare artı altı A artı dokuz. Hoppacık hoppacık. dokuzu bu tarafa at, on altı eşittir altı A'dan A eşittir sekiz bölü üç. Çemberin yarıçapı üç artı A'ydı. sekiz bölü üç artı üçten dokuz, on yedi bölü üç. Arkadaşlar işlem hatası yapıyorsam lütfen kusura bakmayın. Ama işlem hataları çok da önemli değildir. Aslında ben, ben mesela öğretmenken işlem hatalarından pek puan kırmazdım. Saçmalamışsa puan kırardım sadece. Ben de saçmalamışsam puanımı kırın. Saçmalamadıysam kırmayın. Bir çemberin içindeki herhangi bir noktadan geçen ve en kısa kiriş o noktadan ve merkezden geçen doğruya dik olan kiriştir. Bir daha. Bir çemberin içindeki herhangi bir noktadan geçen en kısa kiriş o noktadan ve merkezden geçen doğruya dik olan kiriştir. Yani şu C noktasından geçen bir sürü kiriş vardır, görüyor musunuz? Ama en kısası merkezden gelen şu doğruya dik olandır. Bunu söylemek istiyor bize, gayet mantıklı zaten. En uzun kiriş ise zaten direkt olarak oradan geçen çaptır. O merkezi çemberin yarıçapı sekiz santimetre ve O A üç santimetre. O neresi? A noktasından geçen en kısa ve en uzun kirişleri bulunuz. Ben anlamadım soruyu, ben şöyle çizeceğim. Çünkü anlamadım değil aslında, anladım da garip çizilmiş. A şurada, O şurada sanırım. Burası üç santimetre. Tamam. Çemberin yarıçapı sekiz santimetre. Tamam. A noktasından geçen en kısa. En kısa kiriş, şey en uzun kiriş zaten çaptır demiştik. on altı olacak çap. En uzun bu. Yarıçapı sekiz olduğu için. En kısa ise şöyle yaparız bakın. Şurası sekiz mi? Evet. altmış dört, dokuz çıkartın. elli beş. Kök elli beştir burası. iki kök elli beş alabileceği en kısa kirişin uzunluğu olur. Sanırım bunu kastediyordu. Devam edelim.
Eş kirişlerin merkezlere uzaklıkları birbirine eşittir. Şu kiriş altı santimetre mi? Şu kiriş de mi altı santimetre? Emin olun ki merkeze eşit uzaklıktadır bunlar. Neden? Çünkü dikkat edin, merkezden yani çaptan geçen en uzun kirişi görüyoruz zaten. Yukarı doğru gittikçe kirişlerin boyları kısalır. Hangi yönde ilerlediğinin hiçbir önemi yok. Merkeze olan uzaklığı önemli bizim için. Merkeze olan uzaklıkları aynıysa kirişlerin uzaklıkları, uzunlukları da aynıdır. Mesela burada e, O E neresi? Şurası. O E şurası. O F şurası. Biri x eksi dört, biri altı eksi üç x. Ama şu kirişler eşit. O zaman bunlar da eşit. Yani x eksi dört eşittir on altı eksi üç x'ten dört x eşittir yirmi, x eşittir beş olacaktır. X eşittir beş ise yarı çapını soruyor. Şimdi burada dikkat. Bunlar dört santimetreydi. Burası iki. X'i beş buldum. X'i beş buldum. X'i beş buldum. Demek ki şunlar bir. O zaman şurası kök üç olacaktır. Yarıçapı kök üçtür. İki kiriş merkezden eşit uzaklıkta değilse uzun olan kiriş merkeze daha yakındır. Az önce söylediğim şey. Merkezden uzaklaştıkça kirişin boyu kısalacak. Dolayısıyla merkeze yakın olan daha uzun olur. Mesela burada şu merkeze daha yakın. O zaman x eksi bir büyüktür iki x eksi dokuzdan sekiz büyüktür x. Yani x sayısı sekizden küçük olacak. X'in alabileceği tam sayı değerleri sekizden küçük ama sonuçta iki x eksi dokuz ve x eksi bir de pozitif. dört, beş olabilir en az. beş, altı ve yedi değerlerini alacak. Toplamları on sekiz. Şimdi çemberde açıya geliyoruz. Çemberde açı benim en sevdiğim kısım. Az öncekiler bir şekilde öğreniliyor. Emin olabilirsiniz. Çok fazla zorlanmıyorsunuz. Biraz pratik mantık. Çember merkezden uzaklaş. E kısalır, yaklaş, uzar yani. Bunu çok da detaylı düşünmeye gerek yok. Ancak çemberlerde açılarda ezber bir kısım vardır. Bu ezber kısım zamanla kafanıza yatıyor. Birincisi bir kanundur. Merkezin gördüğü şu açı alfa ise gördüğü yayın ölçüsü de alfadır. Çember yayları için ne demiştim? Bir açı ölçüsü vardır, bir de uzunluğu vardır. Uzunluk olarak baktığımızda bilemiyoruz. Ama açı olarak baktığımızda merkezin açısıyla aynıdır. Böyle bir bütünleyicilik oluşturulmuş. Böylelikle sorun yaşamıyoruz. Burası iki yüz elli eksi iki x mi? O zaman bu da aynı. Yani x artı kırk iki yüz elli eksi iki x'e eşit. Buradan üç x eşittir iki yüz on, x yetmiş olacaktır. A C B, A C B yayının ölçüsü soruluyor. X yetmiş ise burası yüz on. Tamamı üç yüz altmış olacak. iki yüz elli diyebiliriz. Çok güzel bulduk. Bir dakika. A C B x'i yetmiş buldum. yüz on. yüz on. iki yüz elli. Evet. Eş kirişlerin belirlediği yaylar eşittir. Yine aynı şeye geliyoruz. Bakın merkezden uzaklaştıkça kirişler kısalır. Kiriş bu boyda. <coughs> Bu kiriş de bu boyda. Demek ki eşitseler bunlar eşit miktarda uzaklaşmış. Eşit miktarda uzaklaşmışsa eşit yaylar görürler tabii ki. Anlaştık mı? Dolayısıyla gördükleri yaylar da eşit olacak. Mesela şu yayla şu yay birbirine eşittir. Dolayısıyla bu merkez açıyla bunu görecek olan şu merkez açı da eşit olacaktır. A C yayı eşittir B C yayı artı otuz. Şu yaya alfa diyelim. Tamam mı? O zaman bu yay alfa artı otuz. O zaman bu yay da alfa artı otuz. Neden? Eş kirişler. E başka ne var? Yüzüme dokunmamaya çalışıyorum ama şeytan gene dokundurtturuyor. Tamamını topladığımızda üç yüz altmış olması lazım. üç alfa artı altmış eşittir. Şeytan diyor hayda. üç alfa eşittir üç yüzden alfa eşittir yüz olacaktır. Alfa yüz ise yüz otuz, bu açıda yüz otuz olacaktır. Merkezden kirişe indirilen dikme bu kirişin gördüğü yayı ortalar. Merkezden kirişe indirilen dikme, tamam, bu daha önceden de yaptığımız şey aslında. En kısa kiriş ne yapıyordu? Ee, kiri, en kısa uzaklık kirişi iki eş parçaya bölüyordu. Aynı şekilde yayı da iki eş parçaya bölüyor. Bu durumda burası kırk derece mi? Bu yay da kırk derece. O zaman şu yay da kırk derece. Burası seksen. Benden istediği A B yayı. Ha, şuna dikkat etmemiz lazım. Çapın üst tarafı var, alt tarafı var. Çapın gördüğü şu kısım yüz seksen derece. Çünkü neden? Merkez açı yüz seksen. Çapın gördüğü şu taraf yüz seksen derece. kırk kırk seksen ise buraya yüz kalacaktır. Geliyoruz çevre açıya. Çevre açı merkez açıya göre bir tık daha zor. Gördüğü yayın yarısına eşit. Ama ispatı gayet basit. Şurası merkez açı olsun. Hatta burada A ve B cinsinden yapmışlar. İsterseniz burada yapalım. Bakın burası A. İkizkenar olacağı için yarıçap yarıçap ya. Burası da A. Burası iki A. Burası B. İkizkenar olacağı için burada da B. B, B, iki B. Burası A artı B ise burası iki artı iki B. Demek ki bu yayda zaten iki artı iki B olacaktır. Dolayısıyla çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Vural Hoca kalemi değiştirir misin? Tamam. Mesela burası tamam, bunu yazmışız. Soru. Burası seksen ise burası yüz altmış. Özür diliyorum. Ah, hemen atladım. seksen. Burası seksen ise burası kırk olmak zorunda. iki x eksi otuzu kırk dersek iki x eşittir yetmiş, x eşittir otuz beş. Benden istediği B A O açısı, şu açı. Şimdi x otuz beş, yani şurası otuz beş mi? Buraya otuz beş yazdım. X'i kaç bulmuştuk? iki x yetmiş. Burası kırk. Bakın otuz beş, kırk, yetmiş beş. Buraya beş kalır. Neden? Roket kuralını hatırlayın. Şu üçünün toplamı seksen olacağından ötürü. Yani çemberlerden değil de üçgenden çözmüş olduk burayı. Burayı kaç bulduk? X'i otuz beş bulduk. Burası otuz beş verirseniz yetmiş, şurası kırk oluyor. Şurası otuz beş, yetmiş beş. Bir de bunu eklerseniz seksen olacak. Orası beştir.
Aynı yayı gören çevre açı var eşittir. Tabii ki burası iki alfa ise bu da alfa, bu da alfa. Sorularda çok güzel kullanabiliyoruz. Mesela burası üç x mi? Burası altı x. Burası üç x değil mi o? Evet. Burası yirmi beş mi? Burası elli. Hayda, şimdi bunun gördüklerimizle ne alakası var? Bakın. Şu açı elliyi görmüyor mu? yirmi beş. üç x ile yirmi beşin toplamı iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. üç x artı yirmi beş eşittir yetmişten üç x eşittir kırk beş, x eşittir on beş olacaktır. Geçelim bir sonraki soruya. Ee, ne diyelim? Hiç bakmıyorum bile soruya ama verilenleri tabii ki tıkandığım yerde inceleyeceğim. A ise iki A, otuz altı ise yetmiş iki, altmış dört ise yüz yirmi sekiz, B ise iki B. Tamam, A artı B istiyordur muhtemelen. Evet. Ben biliyorum ki çemberin tamamını topladığımda e, yaylarını üç yüz altmış derece bulacağım. üç yüz değil iki yüz. iki yüz artı iki A artı iki B eşittir üç yüz altmıştan yüz altmış A artı B seksen çıkacaktır. Çemberde çapı gören çevre açı doksan derecedir. Aa, neden acaba? Çok mantıklı. Çapı görüyorsa burası yüz seksen derecedir. Ne demiştik? Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. O zaman kendisi de doksan derece. Peki böyle çizsek? Gene doksan. Böyle gene doksan. Her türlü doksan olacaktır. Mesela burası hop doksan yapıştırdım. on beş bölü iki, on beş bölü iki. Bunu da yapıştırayım. Neden? Yarıçap. Ha, yarıçap olduğunu da söylememiş ya. Söylemiş aslında. O merkezde demiş. Tamam. B C on iki. Burası on beş. Burası on iki. O zaman buraya dokuz kalır. A B kaç birimdir? dokuz diyebiliriz. Çemberde paralel iki kirişin arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi bakın şöyle tarif edelim. Şöyle bir tane çember var. Paralel iki tane yay var. Şu iki yay paralelse şu arada kalan yaylar birbirine eşit oluyor. Neden? Şöyle bir çizgiyle birleştirdiğimizde şu Z kuralından alfa ise alfa. O zaman bu da iki alfa, bu da iki alfa olacaktır diyebiliriz buna. Geçelim. Şimdi burada mesela bir soru verilmiş arkadaşlar. Hadi hep beraber bakalım. Bir kere kirişler eşit verilmiş. Çap verilmiş mi? Hayır. Ama A B ile D C paralel verilmiş. A B ile D C paralel. O zaman şuraya iki alfa diyelim. Şurası da iki alfa olacak. Niye iki alfa dedim bilmiyorum. Alfa dersem şuralara alfa bölü iki demek zorunda kalacağım. Burası iki alfa ise şurası alfa olacaktır. Burası iki alfa ise şurası alfa olacaktır. Bakın ikizkenar üçgen alfa olacaktır. Başka A C D, bu da iki alfa bu durumda. A C D.
A C D biraz garip. Ha pardon, ben yay olarak bakıyorum da şu açıyı istiyor benden. Başka neler bulabiliyoruz burada? Burası ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgen olduğu için alfa alfa iki alfa herhangi bir çaplık durum yok. Burası iki alfa, burası iki alfa, burası iki alfa. Bunun gördüğü yer tamam, burada da bir sıkıntı yok. Şuraya x diyelim şu anda. Burası iki x olacaktır ama bu verilenlerle bunu bulamayız arkadaşlar. Bir yerde bir eksiklik mi var diye bakıyorum. iki alfa paraleldir. Tamam. Aa özür diliyorum, özür diliyorum. Benim hatam, benim hatam. Bakın şu ikisi paralel verilmiş. Bu ikisine nasıl ki yayları eşitse gören kirişler de eşittir. Yani şu kenarla şu kirişle şu kiriş de eşittir. Dolayısıyla şöyle yaparsak mesela şurası dört alfa gördüğü yer, o zaman burası iki alfa olacak. Burası da iki alfa olacak ikiz kenardan. Niye oraya x dediysem. iki alfa, o zaman burası dört alfa. Zaten şurası bize yetiyor artık. beş alfa eşittir yüz seksen, alfa eşittir otuz altı cevap çıkacaktır. Teğet açı kiriş. Teğet kiriş açı aslında bildiğimiz e, çevre açıyla aynıdır. Gördüğü yayın yarısıdır. Sadece teğet olduğu için görmekte zorlanırsınız. Mesela burası teğet ve içeriden bir kiriş burası. Alfa ise iki alfa olacak. Burası iki alfa ise bakın eş kirişler, burası da iki alfa. yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı. Hepsinin toplamı iki yüz elli altı artı dört alfa eşittir üç yüz altmıştan. dört alfa eşittir yüz dört. Alfa eşittir yirmi altı olacaktır. İki kirişin çemberin içerisinde kesişmesiyle oluşan her bir açıdır. Ee, alfa iki alfa eksi iç açı. Ha şu kısmı söylüyor bize, özür diliyorum. Tamam. Tamam, şu kısımdaki bir açı sorulursa arkadaşlar şu açı zaten ters açı var olduğu için eşit. Şu gördükleri yayların toplamının yarısına eşittir. A D ve B C yayların toplamının yarısına. Burası bir ispat tarzı bir şeyler yapılmış. Oraya çok fazla takılmayalım. Ben burada açıklayacağım zaten size. Mesela burası yetmiş, E D yayı yüz altmış beş. Tamam. A B yayını istiyor galiba. C, D, B. C, D, B yayı isteniyor. Çap var mı burada? Şöyle yapalım mı? Burası yetmiş, burası yetmiş. Şu ikisinin toplamı yüz kırk olacaktır. yüz kırk, altmış, yüz altmış beş daha üç yüz beş. Buraya elli beş kalacaktır. Bizden istediği, burada yanlış bir yazım var ama C D B'den kasıt nedir? Eğer yaysa böyle sorulmaması lazım.
A C B açısı olarak sormuş olsun. Ben tam olarak bu ifadeyi anlayamadım. A C B açısı olarak sorulmuş olsun bize. Şu, e, şu yay olmuş olsun ya da belki de o yay soruldu, bilmiyorum. M A B yayı elli beş derece olacaktır. Bütün yayları bulabiliyoruz sadece. Ha, şu iki yayı bilemeyiz ama. Fakat şunu biliyoruz, bu iki yayın toplamı yüz, e, kaç olacak? yüz kırk olacak. Dış açı. Dış açıda şöyle yapayım size. Şu gördüğü yayların farkının yarısına eşittir. Yine burada arkadaşlar ispatı var. Bakın buraya x demişiz. Buraya a demişiz. Burası iki a. Burası iki iç açının toplamı dış açı eşittir. X artı a ya da alfa artı a. Burası iki alfa artı iki a. Dikkat edin, iki alfa artı iki a'dan iki a'yı çıkartıp ikiye bölerseniz alfayı bulursunuz. Söylediği şey bu. Hemen soruya bakalım. Ee, bir tane yüz derecelik var elimizde. Tamam. Şu ikisinin toplamı iki yüz. Çap falan var mı? Şurası doksan derece. Bunu görüyorum. Bunu da belirtelim. Burası yüz. H B C iki tane E G F. E G F'ye alfa diyelim. E G F. X diyelim. Tamam. B F iki x oluyor bu durumda. B F yayı şurası iki x. Tamam. H B C. H B C. Ha, bir dakika. H B C zaten teğet olduğu için doksan derece. O zaman bunlar otuz derece. Ee, özür diliyorum. H B G doksan derece ise B F yayı doksan derece. Tamam. E G F şurası kırk beş derece. Anam bir de okuyorsam küçük çizmişler biraz. Benim suçum yok çok fazla. Burası kırk beş derece. Tamam. Bizden istediği B D. Evet, D nerede? D neredesin? Evet, şurası. B D E açısı. Şu açıyı istiyor bizden. Eğer burası doksan derece ise burası yüz derece verilmiş gerçi. Burası seksen. Burası kırk beş. yüz yirmi beş. elli beş olacaktır burası verilenlere göre. Evet. Burada direkt olarak dıştan gelen dondurma külahı şeklinde bir açı varsa eğer teğet geçen ikisinin toplamı yüz seksendir. Buna direkt yüz yirmi beş diyebilirsiniz. Bunu kendiniz de bulursunuz. Buraya A deyin. Buraya üç yüz altmış eksi A deyin. Neden? Tamamı üç yüz altmış olduğu için. üç yüz altmış eksi A'dan A'yı çıkartıp ikiye böldüğümüzde elli beşi bulacağız diyebilirsiniz. O merkezi yarım çember. Aynı şekilde burada o değil ama şunu göstermek istiyorum. Az önce külah durum dedim ya yüz seksen. Eğer merkezden geçen bir doğru varsa şu açıyla şu açının toplamı da doksan olacaktır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ancak burada verilen o değil. Burada verilen de şöyle bir eşlik yapacak mıyız? Yaptık. Burası kaç derece?
on sekiz. Burası da on sekiz. İkizkenardan otuz altı. Neden eş bu arada? Yarıçap olduğu için. otuz altı, otuz altı, yetmiş iki mi oldu? Ee, otuz altı, burası kaç? on sekiz, elli dört. Ha, benden ne istiyor? yetmiş iki. C D yayının uzunluğunu istiyor. yetmiş iki ise burası yüz sekizdir. O zaman bu yayın ölçüsü de yüz sekiz olacaktır sevgili arkadaşlar. Küçük çizdikleri zaman göremiyorum. Benim gözlük problemim var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.